Herkese merhaba arkadaşlar, ben Uğur. Bugün değişik bir video ile karşınızdayım şu anda. Bu videoyu gece yarısı çekiyorum, o yüzden çok fazla yüksek sesle konuşamayacağım. Onun için şimdiden özür dilerim. Sesim net gelebilir zaten. Bu videoda bazı gerizekalıları ifşa edeceğiz. Yeteneksiz, kolsuz veletleri. Velet mi artık kaç yaşındalar da bilmiyorum. Ama o hileyi açmasalar Silver 1'den belki 2'den yukarı çıkamayacak insanlar. Şunu tekrar kayıtta mıyım ona bir bakayım. Aynen öyle. Şimdi bu arkadaşların profili gizli. Bu maçı şu anda yaptım. Ve skora bak. Şu oynadığım maçlardan en fazla iki tanesinde bizi harbiden ezdiler. Çünkü güzel oynuyorlardı. Geri kalanlar full hile zaten. Şimdi 16'ya 0 yenildik biz. Adamların yazdıkları zaten ayrı bir şey. Bak bir round bile alamadık. Skora bak 5-16. 5-16 yani. Bu Erhan'ın 50 tonu dediğimiz arkadaş da global bu arada. Tamam, ben MG2 ortaya karışık girdik. Hani karşımıza güzideler ya da artık L'ler, L'ler falan gelecek biliyorduk. Evet ama hani şimdi adamların oynayışından belli. Kain değil, duvar arkasından vuruyorlar. Her şey yapıyorlar. Biz uzun bir video olacak. O yüzden sadece şu önemli anları, artık onlar için önemli olan anları izleteceğim. Yine kırpabildiğim kadar da kırpacağım. Şu ilk arkadaşımızdan başlayalım. Ondan sonra ben profilin linkini de koyacağım. Artık gerekenleri siz yapabilirsiniz. Bu videoyu paylaşabildiğiniz kadar paylaşın arkadaşlar. Çünkü yeter. Wackhammer geldi. Onun için ayrıca bir açıklama da yapacağım. Tam detaylı olarak bakamadım çünkü. Bu sefer hani takımınızdakileri banlamazsanız kendi takımınıza da zarar geliyor büyük ihtimalle. Hani siz de banlanıyorsunuz. Evet. Arkadaşımız çıktı mı? Daha kafasını çıkarmadan, hadi öteki de camdan girmeden direkt başladı ateş etmeye. Zaten P90 alıyor. Başka bir silah kullanma yeteneği yok. Kaç mermi sıktı? 50 mi? Prefire değil mi? Evet. Şimdi az sonra göreceklerinizden sonra prefire olmadığını anlayacaksınız. Biraz da geçişlerde ekran biraz kasacak. Bakın bu neydi şimdi? Sinirden çatlıyordum, bilgisayarı kıracaktım. Çünkü direkt ana bacı atıyorlar. Daha gördün mü? Scope açıyorsun. Nereye bakıyorsun da nereye vuruyorsun yani. Bak şimdi. Bak şimdikini izleyin. Bak. Yani. Şimdi diğerleri de gelsin. Hani nereye nişan alıyorsun yani? Orada smoke olsa da olmasa da hiç fark etmiyor. Evet, ses duydu.
Bakalım. Bak şimdi bak bak neler yapıyor bak. Bu benim. Telefon kurdu. Daha görmedi. Hani burada şimdi böyle çıktığı gibi ateş ediyormuş gibi ama daha hani ben daha bakmadım. Hiçbir şey göremedim bile. Bu arkadaş bir. Bu inşallah banlanır. Bak şimdi. Daha gördün mü? Çıktı mı? Daha oraya gördün mü sen bak? Şerefsiz. Kolsuz, yeteneksiz. Git Silver'da oyna yani. İlla birilerine artistlik yapmak için rütbe çıkmak zorunda değilsin. Anladın mı? Yani kullanıyorsun, anlarım. Bu kadar böyle yani şerefsizlik yapmaya gerek yok. Bak şimdi şuna yaptığına bakın. Bak sisten geçiyor. Bak neler yapıyor. Nereden gördün? Zaten iki kişisiniz. Bak bak. Ben burada ne olduğunu anlamadım. Beni vurdu. Ben ne olduğunu anlamadım zaten. Nereden mermi geldi? Bak ayrıca da kolsuz yani. Vuramıyor. Bıraksak Silver 1. Hani izlerken rank düşüyorsun. Hile olmasa rank düşeceksin. İzlerken düşeceksin yani. Bak şimdi. Şimdi hiç flash önemli değil. Benim şu, bak. Yani bu kadar hızlı refleksin nasıl olabiliyor? Yeteneksiz, kolsuz. Velet. Bunu yapanlar velet. Bu saatte niye ayaktalar bilmiyorum. Saatimize de bakalım. Saat 2'ye 5 var. Ben bu maçı 10 dakika önce yaptım. Şimdi durun, daha bitmedi. Daha 14-0. 11 olduğunda da diyorlar ki hadi bir el alsınlar da işte hiç el alamadık demesinler falan filan da diyorlar. Bak daha çıktım, daha görmeden ateş ediyor direkt. Evet şimdilik. Bak şimdi. Evet 16-0. İlk arkadaşımız 20'ye 4 oynadı. Bu hile değilmiş. Ve şurada yazdıklarını daha iyi bak. Supreme olacağım. Saving nice. Son arkadaşımız save'liyordu orada. Biz de burada fake attık. Ben parmağımla gösteriyorum tabii ama mouse'um görünüyor mu şu anda tam bilmiyorum. Ben de güldüm bak. GG ez yazıyor. Ben de salaklar yazdım. Şimdi şurada bir yerde vardı yine. Bak. Ben de hile olacak. Ananızı sikerim var ya.
Şimdi burada direkt ana bacı da girdiler. Kürt müsünüz? Bunu söylediler. Başka küme düşe düşe ananızın kadar geri döneceksiniz yazdılar. Şimdi bunu kim yazdı? Bak önce bir ona bakalım. Şimdi bunu yazan arkadaş Jazz Rabbit. Siz kötüsünüz lan oğlum. Haha. Bakalım. Ağla. Ben de küfür ediyorum tabi. Ama hak etmeyeni sövmüyorum. Hiçbir zaman anayı ilk defa hiçbir zaman ben karıştırmam abi. Direkt karşı taraf sövdüğü gibi ana bacı girerim. Hile kullanıyorsa da affetmem yani, kimse kusura bakmasın. Ve eninde sonunda ben de alacağım o hileyi. Alacağım, açanı açacağım yani. Bak burada ben artık patladım. Şimdik. Daha durun. İndirilen. Yani zaten burada bak bugün 52 yazıyor zaten burada. Şimdi şu Jazz Rabbit işte bu 10'a 8 oynamış. Bunun profiline baktım. Bu zaten bir profili açık olan bu. Topluluk profili bak. Bu gizli. Bakalım. Gizli. Hepsi gizli. Bir tek bu arkadaş açık. Bu da hile olmadığı için açık. Bu da Güzide'ydi büyük ihtimalle. Tam hatırlamıyorum. Adanalı arkadaş. Merhaba Adanalılar. Buradan selam olsun hepsine. Ama işte böyle şerefsizleri de barındırıyorsunuz ne yazık ki. Şimdi arkadaşlar oyun oynayın. Tamam, yeteneksiz olabilirsiniz. Kendi grubunda oyna abi. Nova 1 iken karşıma takım gelmediği zaman çok fazla kill aldığım zaman beni de reportluyorlardı. Ben şimdi MG2'yim. 250 binde MG2 idim. 282 oldu, 32 bin oldu ama o kadar çok loss alıyorum ki, yeniliyoruz ki. YouTube'a atlayamıyorum. Ben 150 bin aldığım zaman Nova 4'ten MG1'e çıkmıştım. 150 bin. 250 bin olduğu zaman MG2 olabildim. O kadar çok düşüp çıktım ki. Neden? Oynayamıyor muyum? Girin takımıma. 5'e 16 ne? Girin takımıma. Karşı takım düzgün gelsin. Ben oynuyorum yani. 26-18. Bakalım. Son maçlarıma bakalım. 8-16. Burada da <laughs> burası olmamış. Ama oynuyorum yani. Anlıyor musunuz? 9-10. Ulan burada da gösterdiğimiz hiçbir maçta oynayamamışız ki. Geliyor. Zaten dedim burada. Bunlar normal değil. Bu maçlar normal değil. Şimdi oynadığım zaman oynayabiliyorum. Şimdi bu arkadaşımızı da izleyelim. Video çok uzun olursa öteki arkadaşı izletmem. İlk dördünde komple hile var ve profillerini paylaşacağım. Elinizden geleni yapın. Nereli olduklarını bilmiyorum. Ama o ettiği küfürler yüzüne yapıyorum bunu. Bir sürü hile denk geldi. Bak daha adamı görmedi. Hani ses duyuyorsun tamam da.
Bak. Yani oradan USP ile lower tünel kesiyor. Çok ilginç. Yani hiç tereddüt etmiyor hiçbir şeye. Gayet rahat. Arkasından adam gelmiş. Bak. Bak ekranda böyle triggerlanıyor hafiften. Prefire. Aferin. Orada bizim adam öyle bir yerde molotof attı ki oradan çıksa kapıdan vuracak. Hep vuruyor. Öteki takımlar. Bak. Kolsuzlar yani. Normalde de oynayamıyorlar hiç. Bir gram oynayamıyorlar. Belki bıraksak Silver 3 falan olabilirler yani. Bir ihtimal. Bak. Direkt aim'i koyuyor. Hani elinde olsa duvarın arkasına vuracak. Yani long arkasından CT rampayı vuracak. Elevator'ı vuracak yani. Bak bu ne şimdi? Daha sisin içinden duvar kutu arkası vuruyor. Bunlar yeteneksiz. Bunu böyle bir vuruş yok yani. Ne diyeceksin ki şimdi? Bak. Şimdi kafasına vur, kafasına nişan alıyor. Bak şimdi burada bana yaptıklarına bakın. Sonra da burada gülüyorlar sanırım. Şimdi zamanlamaya denk getiremedik ki ya. Bak. Bak amına kodum evladı kime ile lan. Yani gülüyorlar. Hiçbir şey yokmuş gibi davranıyorlar ya, ona sinir oluyorum. Dün girdik. Bak. Hani direkt çıkarken profile öyle bir prefire ki. Dün girdik. Ya bakın bunu da göstereyim, ondan sonra söyleyeceğim bak. Burada özellikle dedi ki git pus oraya. Pus. Biliyorlar çünkü oraya gelecekler yani. Çünkü salaklar, o kadar salaklar yani. Gerizekalılar. Bakalım. 12 dakika olmuş. Biraz daha dayanın. Şunu da izleteceğim çünkü size. Bunu da izleteyim. Hani hileyle bak, hile 12 kill. Bir de. Bakalım. Bunu da izleyelim.
Evet, ilk iki killinde hiçbir şey yoktu. Bak nereden tutuyor bak. Bak. Böyle de bir kolsuz işte. Böyle de bir kolsuz. Nereye atıyor flash'ı? Çünkü yetenek yok. Nereden gördün? Nereye nişan aldın? Ne ara aldın? Bak şimdi bak. Yani az belli et bari. Alacağım. Gerçekten diyorum. Alacağım hileyi. Hile açana kullanacağım. Bak daha siz. Daha gördün mü? Be şerefsiz. Oyunda daha büyük küfürler ediyorum ama bu videoyu belki yaşı küçük olanlar da izleyebilir. Gerçi onlar benden daha çok küfür biliyorlardır büyük ihtimalle ama yine de çok fazla bozmayacağım kendimi. Şimdi bu video bence Overwatch'tan daha faydalı olması lazım. Adamlar o kadar cesaretli ki. Daha en başta ben direkt reportladım bir tanesi, zaten belliydi. Bizden hiçbir şey çıkmaz kardeş, boşuna reportlama. Hani boşuna reportlama, niye reportlamayayım? Var sende belli. Bizi daha ısınma durumda bizi base'ten çıkarmadılar. Base'ten çıkamadık. Siz düşünün artık. Benim sayfam küçük biliyorum. Bak bak nerelere tutuyor. Sayfam küçük. Bunu paylaşın abi. Kaç kişiye giderse gitsin. O nasıl bir scope açmak. Bak şimdi. Çünkü kolsuz. Yani hileyi de düzgün kullanamıyor. Nasıl bir bomba atmak.
Bak şimdi. Gitmiyor çünkü biliyor. Çünkü bu en sığır olmayanlarından. Düşün bu en az, bu en kolsuzlarından diyeyim. Öyle diyeyim size. Şu videoyu. Buna da bakıyoruz. Buradaki arkadaş 10 kilo almış. Zaten onda bir şey yok. Zaten profili de açık. Onu mu boostluyorlar? Güzidesin. Neyini boostlatıyorsun? Zaten güzidesin yani. BMG'sin. Zaten bir adam bir rütben var. Vuramıyor çünkü kolsuz. Kolsuzlar yani. Bak, nereye nişan alıyorsun ki? Evet, maç başladı. Bu gayet normal bir headshot. Bak, bu bayağı yetenekli. Attığı flash güzel bir flash. Yani bu aralarında en normal olanı. Zaten bunda da bir şey yok herhalde. Buna info veriyorlar, öyle vuruyoruz sanırım. Bak AWP ile ateş etmemizi bekledi. Ondan sonra vurdu. Helal olsun. Buraya geçtiğini görmedi. Tamam. Buna da eyvallah. Şimdiki. Sonuçta güzide refleksleri de bayağı gelişmiş olabilir. Tabii ben ne olduğunu anlayamadım da.
Şimdi şöyle bir şey var. Takımda nasıl olsa yani 3-4 tane hile olduğu için zaten bir özgüven var. Her tarafa istediğin rahatlıkta girebilirsin. Çünkü yenilme korkun yok. Kaç kill almışsın? 12 kill. Tebrikler. Yendiniz, ne oldu? Zevk aldınız mı gerçekten? Yendiniz. Burada yazdıklarınıza bak. Bak neyse bir tane alın da orospu çocukları ağlamasın sonra yazdı bize. Bunu da en oynayamayan, artık rütbesi en normal olan mıydı bilmiyorum. Amına kodum Kürdü diyor. Kürtler de salmış burada, aferin. Değil mi? Her tarafa saydırıyor böyle. Onu da alamadılar. Neden? Bomba patladı çünkü. Adam öyle bir yerde saklandı ki üstüne rushlıyorum, geri kaçıyor, kaçıyor, kaçıyor. Bu taraftan dolaşıyorum, arkasına kaçıyor. Böyle benim burada indirdiğim maçların çoğu normal değil. Bazılarında vurduğum killer var. Ama bu arkadaşlar normal değil. Bu profil topluluk profil. Profil linklerini burada paylaşacağım abi. Videonun altına. Artık sizin inisiyatifinize kalmış. İster reportlayın ister reportlamayın. Ama şu videoyu paylaşın. Bu gerizekalılar her şey herkes görsün. Gerçi isimlerini değiştirdikten sonra bir kıymeti kalmayacak. Ama yani hak değil abi. 5'e 16 gitti rank. Ben ne zaman rank atlayacağım desem geliyor hemen 2-3 tane şerefsiz karşıya. Bir de seçkin girince daha çok gelmeye başladı. Seçkin girdikçe daha çok hile gelmeye başladı yani. Ha, nasıl olsa seçkin olduk. CSRK mı artık ne boksa o da var. Banlanma riski en az. Dün girdik, bir tanesi de diyor ki sen de al 5 lira. Ne kıymeti kaldı ki o zaman? Evet arkadaşlar. Böyle ifşa videoların gelmesini istiyorsanız yorum kısmına yazın yine. Bunu beğenin falan demiyorum. Ama paylaşın, görsünler. Büyük bir kanal değilim. Evet. Kaç kişiye giderse o kadar kar. Ama yeter artık. Bu Waghammer geldi ama neye geldi acaba? Şimdi bunları takip edeceğim ben linklerden. Bakalım banlanacaklar mı? Gerçi profillere gizli. Belki yarın açarlar, belli değil. Çünkü reportladık hepsini oyunda. Ben kopyalayıp yapıştırıyorum direkt. Bazıları korkup kapatıyor hileyi. Böyle çok maç aldığımız oldu çünkü kolsuz. Kullananların çoğu kolsuz. Biliyorsun. Neyse, bu videoluk da bu kadar.
Evet. En azından sizle paylaşarak bayağı rahatladım ya. İyi geceler. Hayırlı sahurlar. Gerçi bunu ben büyük ihtimalle sabah paylaşacağım ya da öğlen. Sesimdeki buğudan dolayı tekrardan özür dilerim. Umarım daha fazla insan ulaşmasını sağlarsınız. Umarım siz de sıkılmamışsınızdır, darlamamışımdır. Bu ne lan, oyunu bilmiyorsun da daha MG2'sinde bu ne falan filan da demeyin. Şu adamlar bariz hile. Bu rütbeyi de boşuna çıkarmadı bizi. Bir yere kadar arkadaşlar çok yükseldim evet. Sonra Nova 4'e düştüm ben. Hani hakkımda oralarda falan düşünüyordum ama ben oynayabiliyorum yani. Hani gidip de ben Güzide ya da ne bileyim Efsanevi Kartal falan olayım demiyorum. Bu rütbenin adamıyım. Ama karşıma hile denk gelince çıldırıyorum, oynayamıyorum. Bu kadar basit. Evet, kafanızı şişirdim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Esen kalın, hile kullanmayın. Bay bay.